Arkadaşlar bugün Super Bear Adventure'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçelim. İlerleme yüzde sıfır mı? Ben şimdi böyle olmaz ama. Bu sefer de çöle çöle kadar gideceğiz.
Abim başarabilecek mi acaba? Çok merak ettim.
Yanımda da kardeşim var.
Merhaba, sesim tatlı mı?
Ona.
Bize çarpıp duruyor.
Neyse.
<laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam edelim. En son şeyde kaldık. En son şeyde kalmıştık. Burada. Neydi? Kar var. Ne? Lan biz Kar Vadisi'ni açmadık mı arkadaşlar? Lan. Oğlum oyun sıfırlanmış. Baştan yapmamız gerek o zaman. Hmm, şansa bak ya, şansımıza tüküreyim amına ya. İlerleme yüzde sıfır diyor bir de. Oğlum oyun kaydedi kaydetmemiş. Yuh yani. Baksanıza daha oradaki şey açılmamış. Oha lan. Bekle arkadaşlar, ben burayı... Evet arkadaşlar, açtık. Şimdi Kaplumbağa Köyü'ne geri döneceğiz ve Kar Vadisi'ne gideceğiz.
Yaşasın Kar Vadisi.
Lan Vadisi Bahar.
Kar Vadisi.
Bu arada kardeşimin ismi Bahar.
Merhaba. Tanıştığıma memnun oldum.
Ne diyorum ya?
<laughs>
Bahar sen hiç susmayacak mısın?
Tamam.
Şüpheli.
E, konuşmayı çok seviyorum ben.
Siz buna bakmayın, kendisi Ukraynalıdır.
<laughs>
Düzgün konuşamıyor.
Yani.
O zaman düzgün konuş.
Anlaşıldı. Düzgün konuşacağım.
Değil. Tamam artık bir sus.
Anlaşıldı.
Sus. Lan. <coughs> Of. Şansa bak ya. Oğlum bak. Bu oyun beni bak sinirlendiriyor. Bu oyun beni bak gerçekten. Nerede lan o? Aman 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 aman. Oğlum sen hiç mi gelmeyeceksin? Yine sıfırlandı değil mi? Yok oğlum, sıfırlamamıştır ya.
Sanki sıfırlandı gibi bir hal var. Evet arkadaşlar sonunda çıktı. Arkadaşlar reklamlardan kurtulamayacağız. Bak bu sefer de açılmasın, ben bunu olam. Bu sefer de açılmasın.
Bu sefer de açılmasa abim bu oyundan çıkacaktır.
Yanlış bastım. Ya hayır çıkmayacağım.
He.
Bari sen niye sürekli böyle bıt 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 iki saat konuşuyorsun? Yani bir kez konuşmasan ne olacak? Bakın.
<laughs> Top.
Top. Ya arkadaşlar bir de şöyle bir tane yolu var bakın. Ya şuraya bak. Wow. Hayır. Oha o sefer büyük top. Oh oldu. Git. Gidelim bakalım.
Kar yağıyor.
Tamam. Üç kişi yani üç tane acı kurtarıp buraya geçeceğiz. Bak burada çok dikkat edilmesi lazım. Çünkü şu yerdeki şeyler geliyor. Canımızı eşek gibi götürüyorlar. Zaten eşekler. Tamam. Lan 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 lan.
Kendileri yaşamak nedir bilmiyorlar. Haklı mıyım?
Değilsin. Şaka yaptım. Nerede lan o? Ha, burada. Bizim enayi. Yukarıya çıkacağım bir. Tamam, bir kişiyi kurtardık bile.
Abi sen bu oyunda bir harikasın.
Aa. Tamam baya birazcık sesi bak. Azıcık yani. Hiç konuşma demiyorum, azıcık.
Tamam.
Sus diyorum. Buna yaptığına bak. Lan. Heh. Uy. Şimdi siz gelin buraya. Zing. Zingi. Lan ha bunlar iki vuruşta ölüyor. Ne? Zıplatma. Zıplatıyor. Ya şu karşıya geçmem lazım benim. Geçemiyorum. Geçemiyorum. Ya ben eskiden oynarken geçmiştim ama nasıl geçtim?
Bir şekilde geçmiştim ama. Oo bak burası beni çok zorluyor. One, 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 one.
Aa, yapboz.
Ne sandın?
Yapbozlara bayılırım.
Yok bu şöyle. Bunu şöyle yukarıya. Şöyle. Şunu şöyle yana. Bu böyle, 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 böyle. Tekrar deneyelim bir. Şöyle eski haline getirelim. Eskiden yaptığımda şöyle bir şeyler yapmıştım sanki.
Galiba yaptı. Bilmiyorum ki.
Şöyle bir şeyler yapmıştım, evet. Ya bak arkadaşlar, şunu şöyle bir yukarıya alalım. Ya bak neredeyse yaptık bak. Yaptık biz bu işi. Oğlum çok zor lan, yapılmıyor resmen. Bu yapboz beni ne kadar zorladı ya. Oğlum yine eski haline getirdik. Bak şunu şöyle şuraya bir koysak olacak. Şuradakini bir şuraya koysak olacak. Oğlum bekleyin. Arkadaşlar çok zor yaptım. Çok zordu. Lan. Tamam. Zordu. Bayağı zordu. Alex. Arkadaşlar şu reklamlardan bıktım.
Ne çok reklam yapmış bu ya. Bunlar da iki.
Lan sus, reklam yapıyorum. Eşek bağır. Oğlum reklam yapma. YouTube'da reklam yapmak yasaktır. İki kişi kurtarmışız daha. Oho. Bir kişi daha kurtarmamız lazım. Ya o bir kişi nerede biliyorum ben. Tamam. Ha, hatırladım onun nerede olduğunu, o ayıyı. Nerede olduğunu çok iyi hatırladım. Şöyle. Tam böyle. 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 Böyle.
Çıkacağız böyle. Lan. Ha, hatırladım evet. Game over olduk. <laughs> Ne şimdi? Lan bir yürü gidin artık. Ah! Oh. Oh. Oha oğlum, sen buraya kadar mı geliyorsun oğlum? Aha kör. Şunu görüyorsunuz değil mi? İlk önce şunu bir kurtaralım. Oğlum bu, buraya niye çıkamıyorum? Aha aldım. Evet arkadaşlar. Kurtardık. Şimdi üç kişi kurtardık. Hayır kardeşim istemez. Bunu öldüreceğim. Tamam, ben bunu nasıl öldüreceğimi biliyorum. Lan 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 lan. Lan hayır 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 hayır. Olabilir. O zaman madem öldüremedik şu kapıya doğru gidelim.
Ecem de önüm, Ecem de önümüzde mi?
Gel bu. Gelme buraya.
Niye buraya gelmiyor?
Tam tıklarım.
Hayır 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 ölme ölme ölme.
Ne dolandırdı bizi. Oo. Oo. Ne geldi? O. Anahtar nerede? Boss. Koca ayak. Ne bu veriyor anahtarı. Hı.
Bu küçük ayaktaki boz mu?
Bağır sen ne diyorsun ya? Arkadaşlar siz ona bakmayın. Hayır. Oha. Evet. Oo.
Bugün videoyu mahvettik.
Yo.
Ha.
Evet arkadaşlar. Hayır hayır hayır. Tıkla gel. Reklam değildir arkadaşlar. Yanlışlıkla söyledim. Daha demin yeniden doğmak için onun reklamını izledim. Kafama takıldı. Evet arkadaşlar. Yine aynı reklam.
Bu sefer de ben, bu sefer de Mahmut Mert'in kardeşinin kafasına takıldı.
Söyleme ama.
Tamam söylemem.
Woo.
Dayı bozayı.
Gel buraya. Gebertti.
Aa. <laughs>
O kim lan?
O kim lan?
Ha, ben bunu hatırladım.
Kim?
Ama yeni görüyorum. Şunu gördüm mü? Orada biri vardı mor. Tamam arkadaşlar, bugün lan e, bugün şey de yapayım. Neydi onun adı? Batman çölünü de yapalım. Batman çölünü yaptıktan sonra da rahatız zaten. Batman çölünü yaptıktan sonra devamı yarın yap. Devamı yarın. Ama onda çok çok zorlanıyorum. Yapamayabiliriz. Onda aşırı aşırı zorlanıyorum.
Abim yapabilir.
Bugün ya şımarım. Tamam tamam. Bemotep. O nasıl isim? Adımız değişik. Çölün adı ne? Değişik oğlum, bu nasıl şey ya?
Yumuşaktı.
Olabilir. Ehey. Aa, kurtardığımız eller. Oh, oh. <laughs>
<laughs>
Evet. Otomatik ben zıplıyorum arkadaşlar bu arada. Ben yapmıyorum, yemin ederim. Ben yapmıyorum. Neyse artık boş yapmayalım.
Geldik.
Batman çölü. Batman diyorum. Batman.
Çöle geldik.
Arkadaşlar inşallah yarın da sıfırlanmaz.
Yemeği, yemeğimiz çok güzeldi değil mi?
Sıfırlanırsa bu oyunu ger bu oyunu gerçekten silerim. Yani bence de. Artık gidelim bakalım. Şimdi ilk kurtarmaya gideceğimiz yer burası. Lan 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 lan.
Çıkış. Gel bile bile. Tam burada bir tane e, ayı var.
Onu kurtar.
Kurtaracağım zaten. Tamam, bunun kafasına mı çıkacağız? Ne yapacağız? Ne yapacaksak hızlı yapalım. Anahtar nerede bu arada? Anahtarı göremiyorum. Anahtarcık neredesin? Hemen üç ayı kurtaralım ve piramidin kapısını açalım. Oğlum nerede lan bu? Bu ne? Ha! Anahtar. Ha, yukarıda. Gördüm. Aa, sana.
O örümcek adamdaki sen.
Aa, sana. Yürü git la. Zing.
Evet, abime hiçbir şey, abimi hiçbir şey öldüremez.
Oğlum bir tane.
Bu abim çok güçlü. Her ne her ne ona vur, vurarsa vursun hiç pes etmez. Biz kolay pes etmeyiz. Pes etmek nedir bilmeyiz biz.
Ya. <laughs>
Doğru söylemiyorum ama.
Söylemiş. Şaka yaptım tabii ki de. Evet arkadaşlar, yapıyoruz. Geçiyoruz burayı. Ve zank. Uy. Evet, bunu da kurtardığımıza göre. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci ayımızı kurtarmaya gidelim. O çok kolay. Oğlum bu A T V çok fena hızlanıyor ya.
Üf.
Tamam, ikinci ayımız. Lan oğlum ha. Çok iyi anlıyor ya. Çok iyi anlıyor. Anahtar şu üstte herhalde. Kurtaracağımız ayı da sonra buluruz. Lan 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 lan. Lan.
<laughs> Sorun yok. Oğlum ben niye hi diyorum ya? Oğlum ben kız mıyım ya? Oğlum ben kız mıyım? Hakikaten ya. Uy, yuppi. Arkadaşlar benim hedefim ne biliyor musunuz? Büyüyünce daha iyi bir tane kanal açacağım. Kanalın mister B hedefim mister Beast'i geçmek olacak. mister Beast'i geçmeyi ben kafaya koydum büyüdüğümde. Yani yani şu an zaten istesem de geçemem.
Kesinlikle koydun.
Yani adam
Zengin.
yani o da var. Bir de şey yani çok abonesi var. Yani benim o, onu geçmem imkansız yani.
Ama yapacaksın. İmkan. Abim şu, abim imkansız olan deneyecek.
Tamam. Ne diyor? Bak açtık mı? Kilidi. Bakalım. Şuradan bir arabamızı. Arkadaşlar bu arada kaç tane kurtardık? Herhalde üç tane. Bin şöyle. Hadi gidelim. Kurtarmadık herhalde. İki. Ne oluyor lan? Eman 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 eman. Arkadaşlar kumar reklamı girdi. Sakın kumar oynamayın arkadaşlar. İyiliğiniz için. Kumar oynamak kötü bir şeydir. Kumar hatta yani onu siz de biliyorsunuzdur. Ülkemize saklandığı için yani ya burayı biliyorum. Yani asla oynamayın bence.
Niye oynamasınlar?
Ben oynamazdım. Her şeyini kaybederler. Şuradan. Burada ne Bu muydu yani? Yani bu muydu? Ya neyse, çok boş yap, çok boş yaptık. Gel buraya. Videomuzu izleyen kardeşlerim, bu oyunu oynuyorsanız eğer bana meydan mı okuyorsunuz? Meydanları kabul ederim. Gelin ve hı, yapalım. Gelin bakayım siz de. Ha, isteyen bana meydan okuyabilir. Karışmıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi anahtarı aldık. Ayıyı kurtarmaya gidelim.
Ya.
Ramses olma. Aa, oldu bu arada. Gel gidelim şöyle arabamızın yanına. Arabam. Yok, arabamız piramidin orada ya. Şöyle binelim A T V'mize. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar senin hiç durma. Hadi uçur beni burada. Gelin bakayım. Gelin bakayım siz buraya. Siz de gelin. Harita bulmalıyız, onu biliyorum. Biliyoruz, biliyoruz.
Biliyoruz. Hi.
Buraya giriyoruz böyle.
Oo, ben burayı biliyorum. Biraz önce girmiştin, çıktın.
Hmm. Alakası var.
Ha?
Lan Bahar, ben buraya girmedim ki.
Hı.
Benim girdiğim yer başka bir yerde. Bir tane yasak müze. Yani müze miydi neydi? Tamam, burada bunun yapılması gerekiyor. Lan. Olmuyor. O zaman ben haritayı ezbere bildiğim için yani yolu yaparız.
Yani inşallah yaparız. Yok ya, niye yapamayalım. Bal gibi de yaparız. Şuradan şöyle en sulaydı. Şöyle. Şöyle. Lan yanlış gittik. Hı, tamam. Şimdi başa döndük. Başa döndüğümüze göre şöyleydi. Sonra şöyle biraz ilerliyorduk. Oğlum nasıl lan? Şuradan mı? Ya arkadaşlar sorun etmeyin, buluruz. Güzeldi, buluruz. Arkadaşlar ya da bugün videoyu bitirelim. Yarın devam ederiz. Yani başka bir gün illa videoyu çekeceğim. Şimdi bay bay. Görüşmek üzere.